Evet arkadaşlar, Mini Cooper aracımız üst kapağını söktük. Kapağımız bu şekilde. Burada ikinci gözde. Yalnız bizi şok eden bir olay oldu. Pistonun bir tanesi yok. Kapağı açtığımızda gördük. Araca komple motor yapılacak. Süreçleri yine anlatacağız. Müşterimize geçmiş olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, Antalya Oto Servis olarak diğer bir aracımız Hyundai Accent iki bin model. Aracımız bize çalışmama şikayetiyle geldi. Gördüğünüz gibi üst kapağını söktük. Buradan egzantrik milinin kırık olduğunu gördük. Şu anda işlemlerimiz devam ediyor. Aracımızın üst kapağı, üst motoru yapılacak. Müşterimize teslim edilecek. Blok bu şekilde. Evet, siboplarımız da yine aynı şekilde kontrol edilecek. Buradaki bu sibopta bükük, bükülme var. İşlemlerimiz özenle devam etmektedir. Mercedes Vito aracımız alt takımdan ses şikayetiyle geldi. Ve burada birçok eksiği görüldü aracın. Disklerinin bitik olduğu, balataların bitik olduğu. Aynı zamanda direksiyon kutusu arızalı. Direksiyon kutusu değiştirildi. Salıncaklar, travers söküldü, travers burçları yapıldı. Traversin burçlarıyla alakalı bu araçlarda çok fazla sökülmediği ve çok fazla bozmadığı söylendi. Biz de parça bulamadığımız için kendimiz burç yaptırdık. Burcu tornacı da birebir e, taşlattık ve yerine oturttuk. Şu anda sol akis körüğü değişecek. Onun dışında Z-rotları değişiyor ve salıncakları tamamlayıp müşterimize teslim edeceğiz rota ayarından sonra. Mercedes Vito W altı yüz otuz dokuz kasa. Müşterimize hayırlı olsun.